Merhaba arkadaşlar, Sivri Hoca'ya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar 2020 AYT'de çıkabilecek edebiyat soru çözümüne devam ediyoruz. İkinci videomuz bugünkü ve edebi akımlar videosundan başlıyoruz. %99 bir soru geliyor. Burada özellikle seçtim. Her kavramı anlatmaya, her edebi akıma değinmeye çalıştım arkadaşlar. Buradan %99 bir soru gelecek, bilginiz olsun. Hemen başlayalım. Birincisi arkadaşlar genellikle soru şu şekilde geliyor. Özellikler veriliyor. Aşağıda da akımın hangisi olduğu bizden isteniyor. Ben 2-3 tane de onların değinmediği tarza, o tarza gelebilir diye sorular hazırladım. Bilginiz olsun, onlar gelince söyleyeceğim. Başlıyorum. Bu parçada sözü edilen akım aşağıdakilerden hangisidir? Bu edebiyat akımında günlük yaşantılar, her zaman rastlanabilen kişiler, olaylar konu olarak alınır. Gözleme önemli. Günlük olaydan yaşadığımız hayat, yani nesnel hayat. Gözleme büyük bir değer verilir. Olağanüstü sayılabilecek bir şeye pek ilgi gösterilmez. Yani gerçeği olduğu gibi ister. Olağanüstülük olmayacak. İnsan kişiliğinin yaratmadaki payı düşünülerek çevre, töre açıklamaları titizlikle işlenir. Töre açıklamaları titizlikle işlenir. Yazar kişiliğini gizler. Aradan kendini çekerek olaylarla kişileri objektif bir görüşle incelemeye çalışır. Bakın gözlem, objektif bir görüş ifadesi arkadaşlar. Bunu yani nesnellik üzerine durdu. Baktığımız zaman akımımız hangisi oluyor? Naturalizm değil, naturalizm olamaz. Daha detaylı olması lazım. Yani çirkinlik, soya çekim öyle. Bu olduğu gibi anlatıyor. Realizm, naturalizm, realizmin bir tık daha ileri safhası, çirkinliklere, iğrençliklere de yer verebiliyor. Bundan dolayı cevabımız E seçeneğimiz, yani realizm. Realizmin özelliklerine bak, özellikle gözlem, objektif olma ile değerlendirdik. Bu parçadaki özellikleri benimseyen sanatçı aşağıdaki hangi edebi akımı kullanmıştır? Bakalım neyi benimsemiş? Ölçü, uyak, ses uyumu gibi ögelerle kurulan biçim mükemmelliği. Biçim mükemmelliği önemsenmiştir. Bu özellikle Parnasizm'de çok ön plandadır. Yani şiirdeki gerçekçilik bu. Romantizmin şiir anlayışına tepki olarak, işte ikinci ipucu, romantizmin şiir anlayışına tepki olarak doğan bu akımda duygu ve hayalin yerini gerçekler, yani şiirdeki gerçekçilik. Dış dünyanın betimlenmesi esastır. Sanat, sanat için anlayışı hakimdir. Eski Yunan ve Latin mitolojisine hayranlık duymuştur. Konularını genellikle tarihten almış veya yabancı uzak ülkeleri konu olarak işlemiştir. Çünkü romantizm klasizme tepki olarak doğduğu için bir noktada klasizmin dekilerin uygulanması gibi de aklınıza gelebilir. Ama ipuçları şunlar: biçim mükemmelliyetçiliği, romantizmin şiir anlayışına tepki olarak ortaya çıkıyor. Duygu ve hayalin yerini gerçekler, yani şiirdeki gerçekçilik parnasizm olacak. Bunu unutmayınız. Şiirdeki gerçekçiliğe biz parnasizm diyoruz. Geldik şimdi. İşte benim dediğim tarz bu arkadaşlar. 3-4 tane böyle soru hazırladım. Örnek parça verilerek oradan akımı bulmayı isteyeceklerdir. Bu tarzda bir soru bekliyorum ben.
Victor Hugo'nun Sefiller adlı romanından bahseden bu parça aşağıdaki verilen hangi edebi akımın özelliklerini yansıtmaktadır? Hemen Sefiller Victor Hugo ve dünya edebiyatının en büyük eserlerinden sayılmaktadır. Jean Valjean yoksulluk yüzünden ekmek çalarken yakalanarak küreye mahkum edilir. Birkaç kere hapisten kaçmaya kalkıştığı için cezası ağırlaştırılır. Hapishanenin kötü şartları içinde ruhi meziyetleri gittikçe körleşmeye başlar. Hatta hapisten çıktığı zaman kendisini misafir eden iyi yürekli psikopos Myriel'ın gümüş takımlarını çalar. Fakat yakalanınca psikopos Myriel ona iki de şamdan hediye eder ve ruhunu kötülüklerden kurtarmasını telkin eder. Sefiller arkadaşlar, Victor Hugo zaten romantizmin akımının Hernani adlı tiyatro oyunun, Cromwell adlı tiyatro oyununun ön sözünde aynı zamanda hem dramın hem de romantizmin özelliklerini açıklamıştır. Bundan dolayı romantizm akımın temsilcisidir. Böyle bir parça verilip arkadaşlar bizden bu istenebilir. Yani aslında en büyük ipucu Victor Hugo ve Sefiller olarak karşımıza çıkıyor. Cevabımız E seçeneğidir. Geçtik. 4. Bu parçada söz edilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? Toplumu laboratuvar. İşte geldik benim akımıma. Laboratuvar insanın incelenerek bir nesne gibi görüldüğü bu akımda kişilere ve olaylara bir bilim adamı gibi arkadaşlar. Nesnelliği yaklaştırılır, yani deneye tabi tutar. Çok detaylı bir şekilde gözlemler. Realizmde sadece görüleni anlatır. Burada çok daha detaya inerek olayı aktarmaya çalışır. Bu akıma göre aynı nedenler, evet çok önemli. Aynı nedenler aynı sonuçları doğurur ipucu. Aynı nedenler aynı sonuçlar. Yani çocuğun babası fakirse çocuk da fakir olur diyor arkadaşlar. Çocuğun babası zenginse soya çekime de bağlı olarak söylüyor bunu. Çocuk da zengin olur. Fakir bir mahallede büyüdüysen fakir bir hayat yaşayacaksın anlamı taşıyor diyor. Kişinin davranışlarının iradesi değil soya çekim. Evet, soya çekim en önemli özelliğidir. Sosyal çevre, yani zengin semtte yazıyorsa zengin hayatı, fakir semtte yaşıyorsa fakir hayatı yaşayacaktır. Toplum için sanat anlayışının hakim olduğu bu akımın çevresinde yazılan eserlerde toplumdan dışlanan kişilere yer verir. Yani özellikle daha zayıf insanlar, köy yerlerinde veya işte fakir fukaralık içerisinde hayatını sürdürenlerin o iğrençliklerinin çok detaylı anlatımını verir. Kahramanlar ait olduğu çevrenin diliyle konuşturulur. Hani zengin semtte ise zengin gibi, fakirse fakir gibi sokak dili edebiyata girer. Arkadaşlar 10 numara özellikler var. Bu da naturalizm oluyor. Tamam mı? Soya çekim, işte sosyal çevre, sokak dilini kullanma, aynı sebepler aynı sonuçları doğurur. Bunlar naturalizmin en önemli özelliği. Geçtik. 5. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? 16. yüzyılın sonlarında Fransa'da monarşinin güçlenmesiyle ortaya çıkmış bir edebi akımdır.
Eski Yunan ve Latin edebiyatlarını örnek alan bu akımda sanatta kural ve ilkelere sıkı sıkıya bağlılık esastır. Bakın eski Yunan ve Latin edebiyatı biraz önce ne demiştim? Yani romantizm onun devamı gibi. Çünkü klasizme tepki olarak realizm, realizme tepki olarak romantizm çıktığı için eski Yunan ve Latin edebiyatı ipucumuz. Bu akımda sanatta kural ve ilkelere sıkı sıkıya bağlılık vardır. Çok katı kuralları vardır. Trajedi ve komedi bu akımın içerisindedir arkadaşlar. Roman çok az gelişmiştir. Bu akımda akla, sağduyuya, evet diğer özelliği akla, sağduyuya, ahlak ilkelerine, yani beyefendiler aristokrat kesim olduğu için gariban adam yok. Kişisel duygu ve eğilimler değil, insanın değişmeyen özellikleri arkadaşlar aktarılır, erdemlik gibi. Bundan dolayı bu akımı, şu ipuçlarımız arkadaşlar klasizm akımını ele vermiş olur. Özellikle tekrar söylüyorum, klasizm roman ve hikayede gelişmemiştir. Trajedi ve komedi gelişmiştir. Çok katı kuralları vardır. Aristokrat kesimleri, gariban adama yer yoktur. Bundan dolayı klasizm diyoruz. Geçtik. 6. Bu parçada dile getirilen düşünceler aşağıdaki edebi akımlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Bir de şunu açıklayayım arkadaşlar. Bu soruları ben 22 Haziran 2020'de yani bir hafta önce ya da 4-5 gün önce hazırladığım sorular, bilginiz olsun. Yani sorular çok sıcak sıcak, taptaze sorular yani. Bu şairler, bu parçada dile getirilen düşünceler aşağıdaki edebiyat akımlarının hangisiyle ilişkilendirilebilir? Bu şairler gerçeği değil, gerçeğin bizde bıraktığı izlenimleri, bakın izlenimleri, tabiatla insanın ruhu arasındaki gizli bağları işlemeyi gaye edinerek her şeyden önce musiki isterler. Güzelliği açıklıkta değil kapalılıkta. Sembolizmin özellikleri geliyor bakın, buldukları için pek çok mecaz anlaşılmamış kelimeler, mecaz anlaşılmamış kelimeler, yeni söyleyiş şekilleri kullanmışlardır. Buna da baktığımız zaman arkadaşlar sembolizmin özellikleri olarak karşımıza çıkar. Kapalı anlatımdır. Musiki değeri olan sözcüklere yer verirler. Bilginiz olsun. Her iki şiir akımı da sanat sanat içindir. Hem parnasizm hem de arkadaşlar sembolizm. Evet, 8. soruya geçiyoruz. Ben arkadaşlar toplamda 24 soru vardı. Bu 24 soru içerisinden seçtim bunları. Yani onların hepsi uzun olacağı için bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirmelidir? İyi kötü. Arkadaşlar hayal gerçek dediği zaman hangi akım aklımıza geliyor? İyi kötü hayal gerçek karşıtlığından yararlanır. Kişileri toplumun her kesiminden seçebilir. Dramın özellikleri bakın bunlar. Doğal ve toplumsal çevrelerinden soyutlamadan ele alır. Bu nedenle sosyal çevre doğal betimlemelere önem verilir. Ama iyi kötü hayal gerçek çatışması arkadaşlar romantizmin özelliğidir. En önemli özelliğidir. Sanatta toplumsal fayda gözetir.
Duygulu, şairane ve bir üslup kullanır. Bu akıma bağlı sanatçılar eserlerinde duygu ve düşüncelerini gizlemezler. Yani kendinden bir şeyler katar. Çünkü sanat toplum için olduğundan dolayı, bundan dolayı cevabımız romantizm akımı oluyor. İyi kötü hayal gerçek her kesiminden seçmesi aynı zamanda dramın da özellikli olarak karşımıza çıkar. Dramın kullanıldığı akımdır aynı zamanda, unutmayın. Bu parçada aşağıdaki verilen edebi akımlardan hangisinin özelliklerini yansıtmaktadır? Şimdi örnek parçalar bunlar aşağı. Bir parça verecek. O parçadan hangi edebi akım olduğunu çıkaracaksınız. Özellik yok burada. Odanın ortasında dikiliyor ve acı bir şaşkınlıkla çevresine bakınıyordu. Kapıya gitti. Kapıyı açıp dışarıyı dinledi. Ama yapacağı şey bu değildi. Birden duvar kağıdının delik olduğu köşeye gitti. Elini delikten sokup yokladı. Kağıdı gözden geçirdi. Hayır, bu da değildi yapacağı. Sobaya gitti. Kapağını açıp külleri karıştırmaya başladı. Pantolon parçalarından kestiği ipliklerle yırtık cep astarı attığı gibi öylece duruyordu. Demek kimse sobaya bakmamıştı. Birden Ramuzi'nin az önce sözünü ettiği çoraplarını hatırladı. Gerçekten de yorganın altındaydı çoraplar ama o günden beri her ikisi de öylesine kirlenmiş, eskimişti ki Zamyotov'un hiçbir şey fark edememesi son derece doğaldı. Şimdi iki akım gerçek olduğu gibi anlatmış olayı, yani realizm. Ama naturalizmle de karışabilir eğer şıklarda olsaydı diyorum bakın arkadaşlar. O zaman ne yapacaksınız? İğrençlikle çok, çok daha detaylı anlatıma verirse naturalizm olur. Yani çok daha detaylı kısmıdır. Bundan dolayı cevabımız realizmdir. Geçiyorum. Evet, yine örnek sorumuz. Aynı bir örnek parça verilecek. Buradan akımı tespit edeceğiz. Bu parçada aşağıdakilerden hangi edebi akımın özelliklerini yansıtılarak oluşturulmuştur? O galiba kötü yola sapmış, yoksul ailelere göre suçların en büyüğünü işlemiş. Yani birkaç para yemişti. Bakın birkaç para yemişti. Yani gariban adam olayı. Zenginler için eğlence peşinde koşan adam yalnızca budalalık etmektedir. O gülümsenerek söylendiği gibi hovardanın biridir. Yoksullardaysa ana babayı sermayeden yemek zorunda bırakan bir oğul kötü bırakan bir oğul kötü kişidir. Bırakan bir oğul kötü kişidir, serseridir, haylazdır. Bundan dolayı bu ayırt edişte iş aynı olmakla birlikte yerindedir. Çünkü davranışların önemini ancak sonuçları belirler. Bak ipucunu verdi. Davranışların önemini ancak sonuçları belirler. Neyin akımı olduğu ortaya çıktı arkadaşlar? Naturalizmin olduğunu bize ipucunu verdi. Kötü kişidir, serseridir, haylazdır. Genellikle bu tarzdaki kişilere yer verir. İğrençlikler de verebilir. Burada onu burada onu yapmamış bu parçada. Cevabımız B seçeneği. Böyle bir parçayı verip akımını da bizden isteyebilir. Bu parçada sanat anlayışını belirten yazarın aşağıdaki akımlardan hangisine bağlı olduğu söylenebilir? <clears throat> İnsanı ağırlık Ağırlık, anı, huzur ve alışkanlığın bölücü etkisinden kurtaracaktır. Hızın ve 100 defa arttığını insan enerjisi zaman ile mekana boyun eğdirecektir. Hızın derken arkadaşlar makine, makineleşmek, hız, çark sesleri, bütün yorgunlukların akıldan geçerek analiz haline gelmesi demek olan ağırlık bizim dünyamıza ne kadar yabancıysa özü itibariyle hareket, bakın ipucu, tüm güçlükleri bileşimi olan hız o kadar katışıksız ve değerlidir. Yani hız, makine, çark sesleri derken futurizm, biz buna gelecekçilik diyoruz arkadaşlar. Böyle de gizleyebilir bakın izlenimcilik, empresyonizm, gerçeküstücülük, işte varoluşçuluk arkadaşlar, kuralsızlık, dadaizm gibi de karşımıza gelecektir. Bunlara da dikkat etmenizi istiyorum. Yani futurizmdir. Diğer adıyla da ben bunu yazayım size. Gelecekçilik olarak da karşımıza çıkar. Geçiyorum. Bu akımda, bu parçada özellikleri anlatılan edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? Bu akımda sanatçı hissedişleri ve duyuşlarıyla dış dünyayı anlamaya çalışır. Böylece insan dünyayı belki farkında olmadan kendi içinde yeniden kurar. Bakın, kendi içinde yeniden kurar. Bir dakika, evet, bir şey atlamayayım. Kendi içinde yeniden kurar. Farkında olmadan kendi içinde yeniden kurar. Sanatçının görevi bu iç alemi dışarıya vurmaktır. Sanatçının bilinçaltını boşaltacaktır. Bilinçaltı en önemli ipucu arkadaşlar. Geçen sene gelen soru neydi? Sürrealizm, bilinçaltı, rüya, sarhoşluk hali. Bunlar hiç, bu ifadeler %100 sürrealizmin ipuçlarıdır. Bakın arkadaşlar, bilinçaltı ifadesini ben sizin için çizeyim. Bunun yolu akıl ölçütleriyle değil, aksine rüya haliyle ruh hastasının düşünüşü izlenerek bulunacaktır. Ruh hastası, yani o psikolojiyi vermesi, biz bunu aşar sürrealizm diyoruz. Geçtik. 6. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki edebi akımlardan hangisi getirmelidir? Şüphe içinde kalmayı diğer zayıf akımlara geçtik arkadaşlar. Kalmayı uygun bulan hiçbir şeyin doğruluğuna ve varlığına inanmayan, aklın hiçbir şeyi olmadığını savunan, aklın hiçbir değeri olmadığını savunan, edebiyat yazarlarının parıltılı çabalarını hiçe sayan, kendinden önceki tüm edebiyat akımlarını, burası çok önemli, mizah yollu, onlarla mizah yollu arkadaşlar alay eden, tamam mı? Alay eden bir edebiyat akımıdır. Dayandığı temel görüşler dayanaksız olduğu için kısa ömürlü olan akım 1916 ile 1922 yılları arasında varlığını sürdürmüştür. Arkadaşlar edebiyatın çoğu şeyine karşı çıkıyor. Yani kuralsızlığı kural olarak kabul ediyor. Diye bütün edebiyat akımlarıyla alay ediyor demesi dadaizm. Letrizme değineyim. Harfçiliktir, gelebilir arkadaşlar. Harfçilik.
Tamam mı? Empresyonizm, izlenimcilik, kubizm arkadaşlar çok boyutluluk olarak da karşımıza çıkabilir. Gerçeküstücülük arkadaşlar. Geldik şimdi cevabımız C, Dadaizm. Bu parçada anlatılan edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? İnsan önce var olduğunu, bakın var yani olduğunu, daha sonra hareketleri, davranışları kendini yarattığını ileri süren felsefi öğretidir. Yani biraz Allah tanımaz adam bunlar arkadaşlar. Allah'ın varlığını birliğini kabul etmiyorlar. İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda Fransız yazar zaten ipucunu verdi. Jean-Paul Sartre tarafından özel bir edebiyat dalı olarak tanıtılmış. İnsan özgürdür, insan özgürlüktür. İnsan her an insanı ortaya çıkaracaktır. Karşılaştığı bilinmeyenleri hoşlandığı gibi yorumlayacaktır. Özellikle arkadaşlar hareketleri, davranışları insan kendisini var eder. Yani varoluşçuluk, egzistansiyalizm diyoruz. Cevabımız arkadaşlar B seçeneği olmuş oluyor. Geçtik. 11. Bu parçada boş bırakılan yer aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Tabiatı gerçekte olduğu gibi bütün ayrıntılarına bağlı kalarak değil ancak onda edinilen izlenimleri, ipucunu verdi bakın, izlenimleri yani izlenimcilik arkadaşlar ölçüsünde ve niteliğinde anlatmaktır. Yazar doğrudan doğruya gerçeği değil de gördüklerinin kendisinde uyardığı duyumları esas alır. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirmelidir? İzlenimcilik ne? Empresyonizm olarak karşımıza çıkıyor. Yani dışarıda bir ağaç görüyor, onu hissettiği gibi kendisi algılıyor arkadaşlar. Nasıl hissediyorsa ondaki uyardığı izlenim neyse. Bu şekilde de arkadaşlar bu soru çözümümüzün sonuna geldik ama burada %99 buradan bir soru geliyor. Ve arkadaşlar 6 tane büyük edebi akımımız var. Onlarla ilgili özellikle çözdüm. Buradan bir tane soruyu %100 yani %99 diyelim tutturacağız. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. İki videom kaldı arkadaşlar. Onları da bugün yetiştirmeye çalışacağım. Cumhuriyet Edebiyatı'nın videoları özellikle eski hazırladığım sorulardan oluşacak ama çok detaylı bilgiler var. Bilginiz olsun. Görüşmek dileğiyle sizleri çok seviyorum. Sivri Hoca ile Türkçe YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayınız. Görüşmek dileğiyle.